Ya kızlar bunu hak etmiyoruz.
Yo, kızlar bunu kabul etmeyelim.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık.
Uno, las canciones eran tan simples.
Zwei waren seine Gelenke so schwer.
3 コントロールは子供の遊び。
Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan. Bir sarardık biz onları dolma gibi.
İki çalardık biz onları zurna gibi.
Üç sererdik yollara çarşaf gibi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan.
Çıtaları kaldırırdık, çıtırlara on basardık, haydi hop hop atlatırdık hey gidi günlere.
Uzun uzun anlatırdık, espriler patlatırdık, haydi top top yuvarlardık
hey gidi günlere.
Bekletirdik,
Seslenirdik,
Yüklenirdik
hey gidi günlere. Esnetirdik, esnetirdik, pes ettirdik hey gidi günlere. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Bir o kadar bellidir ki hedefleri.
İki seks para ve futbol hep sohbetleri.
Üç bunu yönetmek bebek işi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan.
Çıtaları kaldırırdık, çıtırlara on basardık, haydi hop hop atlatırdık hey gidi günlere. Uzun uzun anlatırdık, espriler patlatırdık, haydi top top yuvarlardık
hey gidi günlere.
Seslenirdik,
Güçlenirdik,
Yükselirdik hey gidi günlere.
Esnetirdik, esnetirdik, pes ettirdik hey gidi günlere.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık.
Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık.
Yıprandık, yıprandık.